Arkadaşlar merhaba. Bugün gene size basit bir çorba yapacağız. Ee, gene bir öğrenci yemeği. Malzemelerimizi şöyle göstereyim ben size. Yarım çay bardağından daha az yağ, e, yarım çay bardağından fazla tel şehriyemiz, biraz pul biber, yağın içinde eriteceğiz bunu. iki kaşık kadar, iki çorba kaşığı kadar un, bir kase kadar yoğurt, e, bir havuç sayalım bunu. Parçaladım çünkü. Ve şöyle iki yüz gram kadar karnabahar. Arkadaşlar öncelikle şöyle havuçlarımızı, e, isterseniz tavla zarı bunları tenceremize alıyoruz arkadaşlar. Üzerine yağın çok az bir kısmını, çünkü büyük bir kısmını e, üzerine hazırlayacağımız sosta kullanacağımız için şöyle üçte biri kadar tencereye koyuyoruz yağımızı. Ve havuçlarımızı ateşte, düşük ateşte hafif soteliyoruz. Bu arada biz e, karnabaharımızı hazırlayalım arkadaşlar. Karnabaharımızı şu şekilde hazırlıyoruz. Karnabaharlarımızı çok küçük çiçekler halinde ayırıyoruz. Çok küçük, yani şöyle söyleyeyim size. Şöyle minik minik çiçeklerini ayırıyoruz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Biraz daha şöyle minik minik parçalıyoruz. Elimizle, bıçak kullanmadan. Havuçlarımızı şöyle çeviriyoruz ve üzerine kaynamış suyumuzu döküyoruz.
Bu kadar yeter. Bu suyun kaynamasını bekleyeceğiz. Suyumuz kaynamış da hemen çabuk kaynayacak. Bu arada tavamızda biz e, sosumuzu da hazırlayabiliriz çorbanın sosu için. Arkadaşlar suyumuz kaynamaya başladı. İçerisine karnabaharlarımızı atıyoruz. Pişerken çok güzel bir koku çıkarmıyor açıkçası karnabahar ama tadı çok güzel olacak. Sonuçta hem sebze, besleyici bir sebze ve çok faydalı biliyorsunuz karnabahar, özellikle kanser rahatsızlıkları için de iyi olduğu söyleniyor. Şimdi bu şekilde biraz kaynayacak. Şehriyemizi şu an katmıyoruz. Biraz karnabaharlarımız yumuşadıktan sonra katacağız. Kapağını kapatıp altını kısıyoruz. on beş yirmi dakika kaynatıyoruz. Biz bu arada sosumuzu hazırlayabiliriz. Daha doğrusu çorbanın terbiyesini hazırlayabiliriz. Bunun için de yoğurduğumuzun içine daha önce gösterdiğimiz iki çorba kaşığı kadar unu katıp hazırlıyoruz bunu da bu arada arkadaşlar. Şu an katmayacağız zaten ama pürüzsüz kıvama gelinceye kadar bunu çırpıyoruz arkadaşlar. Böylece terbiyemizi, çorbamızın terbiyesini hazırlamış olduk. Bunu bir kenarda bekletiyorum. Arkadaşlar karnabaharlarımız yumuşadı. İçerisine e, bahsettiğim şöyle bir e, yarım çay bardağından biraz fazla şu kadarcık tel şehriyeyi attık. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Şehriyeler altta birbirine yapışmasın diye. Bir kez şöyle bir kez karıştırıyoruz. Evet. Şimdi e, şehriyelerin pişmesi çok da uzun sürmüyor zaten. dört beş dakika daha kendi halinde kaynamaya bırakıyoruz. Kapağını hatta kapatıp kısık ateşte şöyle kaynatalım. Şöyle tel şehriyelerimiz de pişti içinden. Şimdi bunun suyundan birazcık alıp e, terbiyemizin içine katıyoruz. Bunun sebebi de arkadaşlar terbiyemizi ılıtmak için. Çünkü e, terbiyeyi bu şekilde kesersek e, kesilebilir direkt atarsak. Şöyle karıştırıp bunu şu şekilde ılıtarak çorbanın suyundan alarak şöyle içine katıyoruz ve sürekli karıştırıyoruz bu arada arkadaşlar. E, bu kısım çok önemli, sürekli karıştırmanız. Çünkü hem çorbanın kesilmemesi hem de bütünleşmesi için şöyle bununla bağlamış oluyoruz bu şekilde.
Yağın e, kalanını ben şöyle göstereyim size. Kırmızı biberle bir sos hazırladık çorbanın üzerine. Bu bir iki taşım kaynayacak. Tabi bu arada sürekli karıştırıyoruz. Karnabahar çorbamız son derece basit ve öğrenci yemeğinin sadece menemen ve makarna olmadığını, bunun da kısa sürede hazırlanan sağlıklı bir çorba olduğunu, kolay, az malzemeyle güzel bir çorba olduğunu göstermiş oluyoruz. Şu an e, karıştırdığım için fark etmiyor olabilirsiniz ama e, çorbamız kaynıyor arkadaşlar. Yoğunluğu da gayet güzel. Şöyle göstereyim size. iki üç dakika kaynaması yeterli bunun. Ama dediğim gibi bu aşamada sürekli karıştırıyoruz. Çorbamız pişti arkadaşlar. Çorbamızı şöyle alıyoruz tabağımıza. Diğer yoğurtla yaptığımız terbiyeli çorbalarda olduğu gibi şöyle ortasına kırmızı biberini koyup şöyle yıldız şeklinde gene. Evet, bu kadar. Servise hazır. Afiyet olsun.